Yalçın Doğan, iki Ekim iki bin yirmi bir, T yirmi dört. Fahiş fiyatlara çare, suçlu yaratmak. otuz bir Ocak iki bin on, saat on bir yirmi. O sırada Başbakan Tayyip Erdoğan yeni bir süpermarketin açılışına katılıyor. Sokak aralarında bakkal dükkanı olayı bitmiştir. Bakkallar kendi aralarında birleşerek market ya da süpermarket halinde çalışmalı. Bu cümle baştan sona yanlış. Bakkal olayı bitmiş değil. Sokak aralarında ve hatta caddelerde Türkiye'nin dört bir yerinde bakkal dükkanı var ve şakır şakır çalışıyor. Ve asıl bugünlerde bir zamanlar canla başla savunduğu market ya da süpermarketler bugün Erdoğan'ın hedefinde gıda maddelerinde fiyat artışının suçlusu olarak marketleri görüyor. Fahiş fiyatlarda zincir marketlerin sınırsız uygulamaları var. Bunların üzerine gideceğiz. Bunlara gerekli operasyonlar yapılıyor. Marketlerle ilgili denetimler sürecek. Bazı marketlere ceza gelecek. Ve son cümlesi, marketlerden hassasiyet bekliyoruz. Böylelikle Erdoğan gıda maddelerindeki fiyat artışlarının nedenini ve çözümünü buluyor. Marketler suçludur, fiyatları onlar yükseltiyor. Çözümü de ceza ve ceza. Aynı anda fiyat artışlarında suçlunun tespiti için fiyat artışlarıyla mücadelede dünyada bir örneği daha bulunmayan teftiş ve müfettiş olayı devreye giriyor. Olay teftiş ve müfettişlerle sınırlı değil. Teftiş sonrası ne oluyor? Çok basit. Çözümü yine bunlar buluyor. Ticaret Bakanlığı'na bağlı Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu var. O kurul haksız fiyat artışı belirlediği anda bastırıyor cezayı. on bin dokuz yüz liradan yüz dokuz bin liraya kadar para cezası. Erdoğan'ın marketlerden hassasiyet bekliyoruz dediği konuysa şu. Ya arkadaşlar idare edin de şu fiyatları düşürün. Biz de halkın karşısında zora düşmekten kurtulalım. Kendi söylemiyle ekonomi onun alanı. O alan şimdi ricalar eşliğinde teftiş ve müfettişlere teslim. Fahiş fiyatla suçladığı marketler gerçekten fiyat artışında sorumlu mu? Gülünç. bir. Ham madde, iki. Enerji, üç. İşçilik, dört. Ulaştırma. Bütün bu kalemlerde artış var. Üretim maliyetleri çok yüksek. Daha dün doğalgaza yüzde on dört zam yapılıyor. Üretici fiyatlarını yükseltecek yeni bir zam. İktidarın sözünden çıkmayan TÜİK'in verilerine göre Ağustos ayı itibariyle üretici fiyatlarındaki artış yüzde kırk beş nokta elli iki. Evet, kırk beş nokta elli iki. Bu üretici fiyatlarının artışından sorumlu olan A K P iktidarı, üretici fiyatlarındaki bu artış perakende fiyatlara yansıyor. Kaldı ki gıda fiyatlarındaki artıştan sorumlu tutulan beş marketin pazar payı yüzde yirmi sekiz nokta beş. Pazarın çoğunluğu ve geri kalanı dört yüz yerel zincir marketle yüz altmış bin bakkal ve benzeri satış yerlerinden oluşuyor. Madem fiyat artışından konuşuyoruz, bir gerçek de şu. Türkiye'nin neresinde olursa olsun gidin bir bakkala, herhangi bir gıda ürününün fiyatı marketlere göre daha pahalı.
Demokrasinin askıya alındığı ülkelerde iki tipik olgu var. Bir, fiyat artışı gibi geniş kitleleri ilgilendiren durumlarda yönetimler mutlaka bir suçlu yaratıyor ve o suçlunun üstüne polisiye önlemlerle gidiyor. Bu örnekte teftiş ve para cezası gibi. İki, yönetim beceriksizliği. Sistem içinde yeni kurumlar oluşturuyor. Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu gibi. Sorun çözmekten çok bürokrasi yaratmaya dönük çaresiz ve talihsiz denemeler. Teftişler, müfettişler, cezalar, suçlu aramalar filan. Bunların hiçbiri fiyat artışını çözecek filan değil. yirmi günde Türk lirası dolar karşısında yüzde altı değer kaybediyor. Bu çok yüksek bir devalüasyon. yirmi günde Türkiye'nin dış borç yükü iki yüz otuz altı milyar lira daha yükseliyor. yirmi günde üretim maliyetleri yeniden tırmanıyor. Sorun burada, üretim maliyetlerindeki artışta. Ya teftiş ve cezalar, yönetim beceriksizliğini örtmeye çalışan gösterişten ibaret. Yalçın Doğan.